Şimdi tren istasyonuna geldik. Üçüncü peron sol abi.
Gurbet treni.
<laughs> Gurbet. Biletimizi aldık, 55 euro. Normalde pandemiden dolayı biletler 9 euromuş. Ancak o tren aktarmalı gittiği için ben hızlı trene bineceğim.
Şimdi ben bilmiyorum, maske acaba lazım mı?
Hı. Şimdi hangisi abi? Ben neye bineceğim buradan?
3'te biniyorsun.
3'te biniyorum AB'de.
İşte.
Tamam. 551 11 ile gidiyorum.
Evet.
Koblenz'te
9'da iniyorsun.
9'da iniyorum. Sonra Koblenz'ten 3'e geçiyorum geri.
Yine 3'e geçiyorsun.
Şeyde 17'de iniyorum.
17'de iniyorsun.
Koblenz'te 11-13'te biniyorum değil mi?
Evet.
Tamam. Buranın tren istasyonu bu şekilde. Arkadaşlar.
Hüseyin, sen yanına maske aldın mı ya?
Var ya yanımda maske. Var. Bu şekilde. Ben şimdi bu tarafa doğru mu gideceğim? Yoksa böyle mi gideceğim?
3'te duracağız.
3. Bu taraftan geliyor herhalde. Burası 3 mü? Bak 3 ilerisi daha sanki. Orada 3 yazıyor ama. Ha?
E orada da 3 yazıyor bak.
Nerede?
Yani bu taraf 3.
Ha, bu taraftan gelen 3.
He. Bu taraf hepsi komple 3.
Trene binince devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, trenim geldi şimdi. Bineceğim buna. Sonrasında size trenden videolar atacağım. Tamam mı abi?
Tamam.
Haydi.